Bu videoyu izliyorsanız, muhtemelen siz de insanların çoğu gibi kendi kendinizle konuşuyorsunuz.
Hatta
Belki kendinize isminizle seslendiğiniz bile oluyordur. Bu utandırıcı olabilir çünkü biliriz ki konuşmanın tüm amacı insanlarla iletişim kurmaktır. Ama herkes bunu yaptığına göre normal, hatta sağlıklı bile olabilir mi? Kendimizle konuşmak derken, acaba anahtarım nerede? Veya, hangi pantolonumu giysem? Gibi günlük hayat konuşmalarından bahsetmiyoruz. Kendimizle baş başa kaldığımızda yaptığımız, kimsenin cevaplamayıp cevabını yine kendimizin verdiği o derin konuşmalardan bahsediyoruz. Bu iç konuşma zihinsel sağlığımız için gerçekten önemlidir. Düşüncelerimizi organize etmemize, eylemlerimizi planlamamıza, belleğimizi pekiştirmemize ve duygularımızı yönetmemize yardımcı olur. İsviçreli psikolog Jean Piaget, çocukların dil yeteneklerinin geliştiği yaşa geldiğinde hareketlerini de kontrol edebildiklerini gözlemledi. Örneğin sıcak bir yüzeye doğru yaklaşan çocuk genellikle yüksek sesle, sıcak, sıcak diyecek ve uzaklaşacaktır. Piaget'e göre bu tür davranışlar yetişkinliğe de geçer, fakat gelişimin bir evresi olarak iç sesle de gerçekleşebilir. Bu nedenle, yüksek sesle konuşmak, belirli bir motor hareketinin istemeden tetiklenmesinin neden olduğu bu sessiz iç konuşmanın bir uzantısı olabilir. İnsan olmayan primatlar kendileri ile konuşamazlar. Ancak eylemlerinin ve hafızalarının o görevle ilgili olan kısmını aktive ederek kontrol ettikleri görülmüştür. Görev, muzları eşleştirmek gibi görsel bir görevse maymun, prefrontal korteksin işitsel alanından farklı olan görsel alanı harekete geçirir. Fakat insanlar benzer bir şekilde test edildiğinde, görevin türü ne olursa olsun aynı alanları harekete geçirdikleri görülür. Çarpıcı bir araştırmada, araştırmacılar, sessiz veya yüksek sesle de olsa kendimizle konuşmayı bırakırsak, beynimizin maymunlara benzer şekilde çalışabileceğini tespit etti. Deneyde araştırmacılar, katılımcılardan görsel ve işitsel görevler yaparken anlamı olmayan sesleri yüksek sesle tekrarlamalarını istediler. Böylece aynı anda iki farklı şeyden bahsedemeyeceğimiz için bu sesleri tekrarlatmakla katılımcıların görevi yaparken kendi kendilerine konuşmalarını engellediler. Bu koşullar altında insanlar, maymunlar gibi davrandılar, yani her görev için beynin ayrı görme ve duyma alanlarını aktive ettiler. Bu çalışma kendimizle konuşmanın davranışımızı kontrol etmenin tek yolu olmadığını ancak bunu tercih ettiğimizi ve kullandığımızı gösterdi. Ancak bu, söylediklerimizi her zaman kontrol edebileceğimiz anlamına gelmez. Gerçekten, iç konuşmamızın sorun yarattığı birçok durum vardır. Gece kendimize bir şeyler söylerken, uykuya dağılabilmek için düşünmeyi bırakmaya çalışırız.
Fakat kendimize düşünmeyi bırakmayı söylememiz zihnimizin başıboş biçimde dolaşmasına yol açar, iç konuşmamız dahil her türlü düşünceyi neredeyse rastgele bir şekilde harekete geçirir. Bu tür zihinsel hareketin kontrolü çok zordur, ancak bir şey üzerine odaklandığımızda bastırılabilir. Örneğin, kitap okumak, iç konuşmayı etkili bir şekilde bastırabilir, bu yüzden kitap okumak, beynimizi dinlendirmek için uykuya dalmadan önce yapılacak güzel bir etkinlik olabilir. Ancak araştırmacılar, anksiyete veya depresyon hastalarının, ilgisiz görevleri yerine getirmeye çalıştıklarında bile bu, rastgele, düşünceleri aktif hale getirebildiklerini bulmuşlardır. Bu demektir ki zihinsel sağlığımız hem mevcut görevle ilgili düşünceleri aktifleştirebilmemize, hem de görevle alakasız düşüncelerimizi yani zihinsel gürültüyü bastırma yeteneğimize bağlıdır. Zihnimizdeki düşüncelerin dolaşımı tamamen kontrolümüz dışına çıktığında tutarsız ve bağlam dışı konuşma davranışları sergilediğimiz rüya benzeri bir hale geçeriz ki bu halde bir ruhsal hastalık olarak nitelenebilir.